Gölgesi düşsün saçlarına aşk ateşimin. Sakınıp sakla güneşim ol tut beni.
Aralar boş Burada trafik durmuş işte. Trafik olmuş. Şuraya geri doğru burada çıkalım.
Kalsın ellerimde.
İyi, çok fazla yoğunluk yok Allah'tan. Buradan belli olurdu zaten.
Ondan dedim ben. Giden gitti de.
He.
Hadi ilk gün olsa tamam diyeceğim mesela, yeni başlamış. Ya da son günü olsa o çok olur da.
Aynen, şu anda o kadar fazla değil.
Olmaz.
Kötü yapmışlar bu şey var ya. Değil mi? Işık sistemi lazım buraya birader. Buraya ışık olmaz da. Kavşağı daha iyi yapabilirler. Ana yolunu oraya bağlayabilirler.
Yine uyarı gelmiş.
He.
Orospu çocuğuna bak. Adam evli. Karısı uyardı onları. Telefon etti ondan uzak dur diye. Orospu.
Minecraft.
Ha, diskalifiye olmuş o.
Kim?
Aleyna.
Hadi be.
Bak.
Yok, yalan onlara ya.
Yalan mı?
Die Märchen noemt Aleyna. Niet Aleyna, maar Aleyna.
Dat lijkt niet op mij.
Nee, naam wel, naam.
Nee, dat lijkt niet.